Herkese selam, ben Lego Mentor ve bu videoda OKKOTV'nin Ninjago sezon 3 fragmanını şey yapacağız. Böyle daha çok fragman demeyeyim de yani kısa bir şey çünkü 30 saniye gibi bir şey. Ve yani kısa fragman değil, tanıtım fragmanı gibi bir şey diyelim ya, tanıtım olur ya. Hatta önceki şeyde Lego'nun kendi tanıtımını incelemiştik. Burada fragman yani Okko'nun galiba OKKOTV bir Alman platformu gibi bir şey, yani Almanların çizgi film platformu gibi bir şey. Bunu inceleyeceğiz. Yani uzatmayacağım çok. Videoya geçmeden YouTube platformunda beğeni önemli. O yüzden videoyu beğenmeyi unutmayın. Yorumlarda görüşlerinizi, teorilerinizi yazabilirsiniz. Yani eğer ben bir şey kaçırırsam fragmanla ilgili onları da yazabilirsiniz. Şimdi hemen başlayalım. Bak, OKKOTV zaten. Sesini sileyim ya. Şimdi ya telif yiyeceğiz. Tövbe yarabbim. Burada Lord şey diyor. Ben bunu Türkçe'ye çevireceğim şimdi sizin için. İşte Erin kayboldu. Ile birlikteler zaten falan dedi. Biraz falan bir şey yapmış olmayasın falan diyor. Öyle düşünüyor. Cole sonra şey diyor. Jay de kayboldu zaten falan diyor. Bu ikisini nasıl bulacağız falan. Cole da burada hallederiz falan diyor. Bu. Onları bulacağız falan diyor. Şimdi yani tamam bak burayı boş ver şimdi. Hızlı ilerledim biraz biliyorum. Şimdi bunu fragmanda görmüştük zaten Lego'nun kendi tanıtımında. Bakın burada sonunda Cole'u görüyoruz bu arada cidden yani. Artık Cole'u görelim ya. Sesini bile duymam. Sesi yoktu zaten önceki fragmanda da neyse. Ha şimdi burada bakın Aaron ve Russ'ı görüyoruz tam olarak. Bir de burası nereye ya? Çöldeler. Neden çöldeler abi bunlar? Bu ne ya? Bilmem yani. Bu da geçmiş değil mi bu ya? Bu şu anki zaman değildir herhalde. Ha geçmiş mi bu? Geçmiş değilmiş bak. Bakın bu herhalde geçmiş koymazlar ya. Bu yeni bir şey herhalde. Yani Cinder yine bir şekilde ortaya çıkacak galiba sezon 3'te. Çünkü yani bayağı kanatları büyümüş şeyin. Ya da belki de geçmiştir bilmiyorum ama geçmiş olduğunu düşünmüyorum yani. Sezon 3'te göreceğimiz bir sahne olduğunu düşünüyorum bunu. Geçtim ona. Hayır ya bu geçmiş oğlum. Tamam <laughs> abi geçmiş iş bu. Geçmiş tamam. Geçmiş geçmiş. Tamam. Bu ne bilmiyorum. Bak bu da bu arada şey diyor. Kesin yine böyle bir algı yaratmak istemişler. Hani sezon 1 part 2'de şey olmuştu. Neydi o ya? Şu ejderhaları avlayan adamın adını unuttum. O ejderhaları avlayan adama elektrik çarpmıştı. İşte böyle insanlar şey falan demişti falan. Jay geldi. Jay ona elektroşok falan ver demişti. Tam o sahneye uyumlu bir şey yapmışlardı. Burada da şey yapmışlar. Jay'i bulacağız falan derken böyle yıldırım gibi bir şey yapmışlar. Ama yine alakasız bir şeydir yani. Sezon 1 part 2'deki gibi bir algı oluşturmak istemişler galiba.
Ama olmamış ya. Bu kez yok. C değil ya bu. Bunun C olma ihtimali yok bence yani. Bu başka bir şey. Burada görüyoruz bunlar uçuyor. Ne oluyor bilmiyorum. Bunlar şatı spin şeyleri görüyorum burada. Şöyle efekti. Bilmiyorum, burada bir şey yapıyorlar. Burada yine kolu görüyoruz. Ha, Robbie. Robbie ne yapıyor burada? Çok merak ediyorum. Bir de ne oluyor? Burada şey var. Kurdu galiba. Kur, bunun elementi çürütme mi? Neydi? Burada bir şey yapıyor Robbie'ye. O yüzden Robbie'ye bir şey olabilir bu sezon. Bakalım göreceğiz. Yani Robbie bir şey oluyor yani burada. Elementi müziğini kullanıyor. Ne yapıyor? Bu da garip bir şey biraz. Bu ne? Buraya tek göz. Yani bu ne ya? Burada bir de Lloyd ve Sora var. Şurada. Bakın burada Lloyd, burada Sora. Belli oluyor. Yani orada pek belli olamam. Belli ederdim de bu ne bilmiyorum. Bu ne yani? Bu nereden çıktı? Hiç böyle bir şey görmemiştim yani. Göreceğiz yani. Öğreniriz. Bakın burada böyle bir uçak var. Bakın ben bunu ne diye düşündüm biliyor musunuz? Ben bunu J diye düşündüm. Çünkü uçak mavi sarı, yani hem sarı hem mavi J'nin rengi oluyor genellikle. Ya başka kimin olacak bu? Jet yani onun gibi düşündüm. Tabii içini falan göremiyoruz ama ya mavi sarı C gibi düşündüm. J'nin olabilir mi? Olabilir yani. Neden olmasın? Bir de anladığım kadarıyla sanırım C yasak beşiğe katılmamış. Çünkü yani yasak beşiğin yanına görmedik. Yani belki yasak beşliğe benzeyen bir yani figür yapmış olabilirler. Yani kıyafeti yasak beşlere benziyor ya. Belki de öyle değildir yani bu Rock lakabı olan bir Jane tasarımıdır yani. Rock bu arada şey ya. <laughs> Dizideki adı şimdi kafa karışık olmasın Rock kim falan. İşte Rock'un J yani Rock J yani. Bunu Jane Jet olarak düşündüm. Burada Lloyd'a zoom oluyor. Elinde şu şey kılıçlarından var, kristal. Evet öyle yani. Bunu hala çözemedim. Bunu sürekli koyuyorlar. Bu ne? Tam olarak yani anlamadım. Bu ne yani? Şu an göremiyorum pek ama ya bunun ne olduğu belli değil pek ya. Burada bir şeye bakıyorlar ama. Burada yine önceki tanıtım fragmanındaki şey sahne yani. Ha, bu Thunderfang'ın konuştuğunu görüyoruz. Bu da şey diyor bu arada. O kılıçları getirin ve beni serbest bırakın falan diyor. Bu ne yasak beşiğe falan diyordur.
Öyle diyor yani. Şu an size açamıyorum. Şey ya, şimdi bunu uçuyorlar. Burada ne oluyor arkada ya? Arkada ne oluyor ama burada kılıcı alıyor bu. Şu an kullandığı kılıcı burada elde ediyor galiba. Böyle uçuyor. Ha, paraşütleri mi ne oldu bunların? Bu sezon paraşütleri olacaktı Ninja'ların. Yani burada işe falan yarayabilir yani, uçuyorlar sonuçta. Bunu da gördük zaten bunları falan. Burada evet. Sonra elementini kullanıyor. Rayı falan uçuyor. Şey oluyor burada. Evet bak çok iyi ya. Alternatif harbiden çok iyi olacak. Ama Ninja'nın yenme ihtimali yok zaten yani. Ninja kocaman şeyi nasıl tek başına yensin? Ya yardım alacaklar mutlaka. Mutlaka yardım alırlar zaten. İmkanı yok yani. Tek başına yenmelerinin. Burada yine görmüştük zaten burada. Drix ve Kais satıyor. Ve dövüş var burada. Ve evet böyle. Çok iyi ya. Çok iyi abi. Harbiden Thunderfang bayağı iyi. Tasarım falan çok iyi. Yani burada falan burası boş. Güzeldi yani. Gayet güzel. Almanca sadece ama bunun İngilizce altyazısını falan bulabilirsiniz. Zaten 2-3 cümle var yani. Çok kaçırmazsınız bir şey yani. Zaten burada da çevirdim yani. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. İncelemem bu kadardı. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşçakalın.